<laughs> Ülkümcüm gel beraber olsun canım. Hüseyin'cim teşekkür ederim nazar boncuğu için canım. Dudağından beni sıcak basıyor.
Kanka ben
Öznur'a barıştın mı? Öznur'u ben ne yaptım haberiniz yok, gelmişsin Öznur'a barıştın mı? Gel Kemal. Sonra konuşacağım seninle şerefsiz. Tamam bebeğim.
İyi mi kanka böyle?
Bir gel neler anlatacağım.
İyi mi böyle?
Evet. Gel seni öyle bir seveceğim ki. Kemal hadi yazıyorlar.
Ne diyorlar?
Kemal hadi.
Hadi mi? 5000 lira atsınlar sana.
Oha.